Merhaba arkadaşlar, bu ders videomuzda daha önceden homojen hale getirilebilir diferansiyel denklem konu anlatımındaki örnek soru, sorularını çözerek devam edeceğiz. Bunu diğer videoda yaptım çünkü e, bu homojen hale getirilebilmenin örnekleri biraz uzun, yani örneğin kendisi zaten konu anlatımından fazla olduğu için tabi burada problem homojen hale getirmek kolay ama getirdikten sonra integralini çözmek biraz uzun olduğu için başka bir video şekline almak istedim. Şimdi örneğimize bakalım. Şöyle sarı rengimizi alalım. iki, e, x artı iki y eksi bir dx artı iki x artı dört y artı üç dy eşittir sıfır diferansiyel denklemin genel çözümünü istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen şunu yazıyorum. Ben bu doğrularımı bir gözümün önünde dursun. Şu şekilde yazmak istiyorum. Her zaman bunu yaparım. Şimdi e, bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Böyle bir denklem verildiğinde büyük ihtimalle diğer yöntemlerini öğrendiğiniz zaman gözünüze ilk çarpacak yöntem bu değildir. Yani ilk deneyeceğiniz yöntem bu değildir. Başka yöntemler denersiniz. Acaba bu denklem tam mı dersin ya da gidersin yeni öğrendiğin değişik metotları uygularsın. Şöyle söyleyeyim. Özellikle bu metodu uygula demedikçe ben pek uygulamayı tercih etmiyorum ama bir yerden sonra da diğer metotlara uymayınca uygulamak zorunda kalıyoruz. Neden? Kötü bir yöntem değil ama dönüşümler uzun olduğu için genelde bunlar üniversite, e, üniversitede bölüm sınavlarında çıkıyor. Öyle söyleyebilirim. Veya test sorularında işte bu diferansiyel denklemi homojen, homojen hale hangi değişken değişimi yapılarak dönüştürülebilir tarzında sorular oluyor. Yine aynı metotlardan geçeceğiz. Şimdi iki tane doğru denklemimi yazdım. Bu doğrular için katsayıları oranına bakıyorum. bir bölü iki eşit mi acaba bilmiyorum. iki bölü dörde. Eşit mi? Eşit. O zaman bu iki doğru birbirine paralel. Şimdi paralel doğrularım varsa benim dönüşümüm basit. Neydi dönüşümüm arkadaşlar? Z eşittir. Şimdi şuradakinin bir tanesini söyleyeceğim. Ya buraya Z diyeceğim ya buraya Z diyeceğim. Hangisine Z diyeyim? Yukarıdakine diyeyim değil mi? Daha sade olanı. Şimdi x artı iki y'ye z dedim. Diferansiyelini alırsam ne olacak? Dz eşittir dx artı iki dy oldu. Şimdi dönüşümü denklemde yerine yazıyorum. Bu doğrular paralel ise çok kıyak, dönüşüm güzel, yazması kolay. Bakalım neler olacak. Şimdi x artı ikiye gördüğüm yere Z yazacağım. Yazmaya başlayayım. X artı iki y'yi gördüm. Z eksi bir çarpı dx artı, şimdi burada z'nin iki katı var. iki z artı üç. Şimdi buraya dy yazsam benim dönüşümümün hiçbir esprisi kalmayacak. Neden? Çünkü dx var, dy var. E z nereden geldi? O zaman buraya hem x'e hem z'ye bağlı bir şey yazayım. Onu da şuradan yazıyorum. Bak burada dy var mı arkadaşım? Var. O zaman sen dy'yi dz ve dx cinsinden yazabilir misin? E yazabilirsin. Şöyle yazabilirsin. Dz eksi dx bölü iki şeklinde. Eşittir sıfır dedik. Dönüşümü tamamladık. Şu parantezler çok garip olmuş. Tekrar yapalım. Dönüşümü tamamladım. Burada amacım aslında bu denklem homojen hale geldi. Hatta ayrılabilir hale de gelmiş olabilir. Bir incelemem lazım. Tabi dağıtmam gerekiyor bunu görebilmem için. Buradaki ifadeyi şunu yapıyorum. Önce kolaylık açısından denklemi her yerini iki ile çarpıyorum. Şu ikiden kurtulayım. iki z eksi iki. ikiyi içeri dağıttım. Çarpı dx artı iki ile çarpıyorum. Şuradaki iki gidecek sadece. iki z artı üç çarpı dz eksi dx eşittir sıfır elde ettim. Buradan sonra yapacağım şey dx'leri bir tarafa toplamak. Bunu yaparken acele etmiyorum. Şimdi videoyu çekiyorum. Video çekerken yanlış yapmak istemiyorum. Siz de kendi sorularınızda yavaş yavaş tane tane yapın. Önemli olan hızlı yapmak değil, önemli olan doğru yapmak. Dx artı, önce dz'yi dağıtıyorum. iki z artı üç çarpı dz. Sonra eksi dx dağıtıyorum. Eksiyi içeri dağıtıyorum hazır yapmışken. Eksi iki z eksi üç çarpı dx eşittir sıfır. Şimdi arkadaşım geldim buraya kadar. Güzel, iyi, doğruya yanlış yapmadık herhalde. Bakıyorum dx'ler ortak değil mi? Dx parantezini alayım. iki z eksi iki eksi iki z eksi üç çarpı dx artı dz'li kısmı yazalım. iki z artı üç çarpı dz eşittir sıfır. Burada iki z eksi iki z birbirini götürdü. Denklemim çok güzel bir hale geldi. Nasıl bir halmiş o? Eksi beş çarpı dx artı iki z artı üç çarpı dz eşittir sıfır oldu. Arkadaşım homojenliği geç. Bu zaten ayrılabilir hale geldi sanırsam. O kadar güzel bir değişim yapmışız. Vay anasını. Karşıya atalım eksi beşi. Eksi beş dx'i. Şöyle bir şey oldu. iki z artı üç çarpı dz eşittir beş dx. Arkadaşım bak sen buraya, x'ler bir tarafta mı? Bir tarafta. Z'ler bir tarafta mı? Bir tarafta. E bu denklem ayrılabilir değil mi? Artık sen nasıl çözüyorsun? Her yerden integral alıyorsun. Her yerden integral alalım.
Z'ye bağlı integralimi alıyorum. Z'nin karesi artı üç z eşittir. Sabiti sağ tarafa yazmak istiyorum. beş x artı c oldu. Şimdi arkadaşım senin bu sonucun bitti mi? Bunu yazınca soru bitiyor mu? Bitmiyor. Burada durmayacağım. Neden? Çünkü ben değişken değişimi yaptım. Bana soruyu soran z'nin hakkında herhangi bir bilgisi yok. Ben bu z'yi kendim uydurdum. Ne demiştim? Z yerine bakalım ne dediydik? X artı iki y dedik. X artı iki y dedik. O zaman z gördüğüm yere geri yazmam lazım dönüşümü. Çünkü benden y'li bir ifade istiyor. Şimdi burada x artı iki y'nin karesi artı üç çarpı x artı iki y eşittir beş x artı c. Biraz daha açayım. Şimdi büyük ihtimalle buradan y'nin karesi gelecek. X'li y'li terimler gelecek. Buradan y'li terimler gelecek. Bizim standart videolarımızda yaptığımız, yapmaya çalıştığımız hani y işte budur arkadaşım diyemeyeceğim. Ya da y'yi yalnız bırakamayacağım. Büyük ihtimalle kapalı çözüm vereceğiz. Karesini alalım. X kare artı dört x y artı dört y kare artı üç x artı altı y eşittir beş x artı c oldu. Şunu karşıya atalım. C sağ tarafta kalsın. Genel çözümümüzü yazmış olalım. Benim tarzım önce y'nin karelerini, türevlerini, şey karelerini, kendi kuvvetlerini vesaire ilk baş onları yazmak. dört y kare artı altı y, bunu yazdık, bunu yazdık. Artı dört x y artı x kare eksi iki x eşittir c. Ben denklemimin çözümünü buldum. Şimdi y'li bir şey yazamıyorum. Hani y'yi yalnız bırakamıyorum. Bırakabilir miyim? Bırakamam gibi duruyor. Çözümüm bu şekilde de kabul oluyor. Öbür türlü yapsaydım çok çok daha güzel olurdu. Daha klas bir yazım olurdu ama yazamadım. Şöyle en baştan bir gözden geçirelim ne yaptığımıza. Bana soru verildi. Hemen buradaki şuraya M X Y diyelim. M X Y ve N X Y'ye baktım. Aa, bunlar doğru denklemi şeklinde. O zaman ben bunu homojen hale getirebilirim diye düşünüyorum. Şimdi şurada artı birleri var, artı üçleri var. Ha, ben bunu homojen hale getireceğim. Nasıl getireceğim? Bu doğruların paralelliğine ya da paralel olmama durumuna bakıyorum. Doğrular paralel çıktı. O zaman hemen burada bunlar paralelse bunların sade olanına uğraşmayayım. Niye boşu boşuna uğraşayım? Bunu da alsan aynı şey çıkacak zaten. Sade olanına z diyorum. Diferansiyelini alıyorum. Denkleme yazıyorum. Hatta bu örnekte direkt ayrılabilir hale geldi. Ondan sonra integralimizi alıp çözüme ulaştık. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.